Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yeni bir video daha. Follukları değiştirdik. Eski düzen folluk gitti. Akıllı sistem folluk geldi. Bu follukların güzel avantajı arkadaşlar, tavuk burada yumurtluyor. Yumurta geliyor bu çekmeceye. Bu çekmeceden yumurtanı temiz bir şekilde alıyorsun. Yumurta kirlenmiyor. Bir artısı bu. İkinci artısı, tavuğun altında yumurta kalmayınca tavuk gurka yatmıyor. Gurk olmayan tavuk üstüne oturmadı mı yumurta da bozulmuyor. Yani tavuk bir gece üstünde yattı mı dölü uyandırıyor. Dölü uyanmış yumurta da şeydir, bozuluyor, çabuk bozuluyor. Bu şekil folluğumuzu biliyorsunuz, eskisi sepet bir şeydi. Sepeti aldık, değiştirdik. Bu folluktan istedik. Tahminimce internetten fiyatına baktım. Şu an faturası elimize henüz gelmemiş. 3500 civarıydı. Onlu. Sacdan yapmışlar. Yani şöyle sepetleri böyle çıkıyor. Böyle bir sepet. Şuraya koyayım burada. Sepeti görüyorsunuz, böyle eğimli geliyor. Burada cebi derin yere koymuş. Tavuk burada yumurtladığı gibi buraya yuvarlanıyor. Böyle bir iskelesi var. Ha, bu sepetten bulursanız iskelesini yapmak kolaydır. Eğer ki almak istemiyorsanız. Bu sepeti bulursanız, eğer bu sepetten emsali bir şey yaparsanız ahşaptan yapmayın. Bit üretiyor. OSB'den yapabilirsiniz. OSB biliyorsunuz kimyasallarla yapıştırılıyor. Talaşı alıp kimyasallarla karıştırıp harç yapıp öyle basıyorlar. O şey değil, normal bir ahşap değil. Yani içinde bakteri üremesi olmuyor. Bit üremesi olmuyor. Bugün burayı temizlerken fark ettiğim şey arkadaşlar, bitler bitmiş. Yani bitleri tamamen bitirmişiz. Şurada zaten ölülerini göstermiştim öbür videoda. Bunlar hepsi ölü bitler. Çadır yüzeyine 16 litre, yani 4'e 16, 4 kere 10 40, 6 kere 4 24, 64 metrekare çadırımız. Yüzeyine hepsine 16 litre mazot döktük. Dizel mazot döktük. Mazot kökünü getirdi. Evet, şuradan bakıyorsunuz arkadaşlar, tavuk çıktı yumurtlamaya. İnşallah yumurtlar da canlı bir şekilde size gösteririm. Şu an alışma şeyindeler. Alıştılar mı daha patır patır. Hem temizdir hem bit üretmiyor hem de yumurtalar temiz geliyor. Bu şekilde folluğu değiştirdik. Ahşap kısmı olarak çok fazla bir şey bırakmadık. Eski follukların hepsini attık. İkinci bir yenilik daha, kümesin girişini biraz temizledik. Artık torbalar falan vardı.
Onları attık. Kum getirdik. İnşaat kumu, ince kum. Kumu koyduk, görüyorsunuz arkadaşlar tavukların keyfi ne kadar yerinde. Bak yanlarındayım. Bu kadar yaklaşmışım. O kadar keyfi yerinde, keyfini bozmak istemiyorum. Hem bit, parazit, dış parazit mücadelesi için bu kum iyidir. Hem kum besin şeyi olarak tavuk tüketiyor. Kumu yiyor yani. Taşlıkta şey yapıyor. Yani bir kum yiyen hayvan sanırsam kanatları bir tavuk şey yapıyor. Kum yiyor. Bak keyifleri çok yerinde. Kumun içine girmişler. Tüyleri şeyleri, şu an tüy dökümündeyiz. Tüy dökümünde görüyorsunuz zaten tavuklar hepsi kelmel olmuş. Ama bu kumla vücutlarındaki kalan hileyi de atacaklar. Yani bunu araştırsalar bence bilimsel çok fazla şey var. Çok fazla ben bunun üzerinde durmadım ama bakacağım. Çalışma var mı? Kumun yani şu şekil tavuğun yaptığı hareket ne işe yarıyor? Yani içteki parazitleri temizlemek içindir de. Acaba bu kumun sıcaklığı vücuda bir faydası var mı? Büyük ihtimalle faydası vardır ki tavuklar böyle yapıyor. Evet, horozu görüyorsunuz. Kumu getirdik. İki kepçe bizim büyük traktörle. Kepçe o kadar ağırdı ki traktörün arkası kalktı arkadaşlar. T6, New Holland T6 bilirsiniz. 145 beygir. Yani zalim bir traktördür. Onun arkası kalktı yani kepçeyi batırdım kuma. <laughs> İki kepçe attık, Fırat'la birlikte düzelttik burayı. Sağ olsun Fırat bizim aramıza yeni katıldı. Koyundan öyle güzel anlıyor ki, öyle güzel otlatıyor. Yani oturun yanına, öyle size anlatsın. Yani bu şekilde genç ve koyundan anlayan insan çok azdır. Çok yetişmiyor. Yani bize bir nimettir. Geldi. İnşallah Fırat'la birlikte çok fazla iş yapacağız. Şöyle tavukların keyfini görüyorsunuz. Bayağı bir keyifler yerinde. Oturup izleyeceğim bunları. Bunlara bu kumu serdik. Yeni folluk getirdik. Adnan gene sinirli. Adnan gene kavgacı. Gene bizi dövmeye çalışıyor. Adnan ne istiyorsun oğlum, ne istiyorsun? La oğlum ne istiyorsun? Erika söyle, ne istiyorsun? Senin yemini getirdik. Bir sürü eşin var. Çok eşlisin. Kumun var. Kumda kendini temizliyorsun. Bak hep en düzgün tüyler senindir. Seni seviyoruz. Seni meşhur etmişiz. Senin hayranların var. Sen ne istiyorsun, beni dövüyorsun daha? Dövüyor, dün Fırat'ın ayağına vurmuş, ayağını mosmor etmiş.
Evet. Arayıştalar. O alta bir tanesi yumurtlamış. O sıkıntı. Bir saniye o yumurtayı oradan alayım. Oraya alışmasınlar. Bu folluğu kullanan oldu mu? Aranızda bu tür zorluklarla karşılaştınız mı? Alıştırma süreci nasıl geçti? Gelin gel. Gel bak. Gel bak. Çık oradan. Çık çık çık. Burada yumurtlamayın. Çık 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 çık. Daha yeni geldiler, burada yumurtladılar. Burada yumurtlamayın oğlum bak. Alışsalar çok harika bir şey. İnşallah alışacaklar. Burayı da biraz ıslattım, tozunu alsın. Evet. Şunları görüyorsunuz. Fırat'ı görüyorsunuz. Fırat da koyunların işini bitirdi. Gölgeye geçiyor. Çok müthiş bir sıcak var. Sıcaktan kaçıyor. Şöyle tavukların keyfi yerinde. Torbayı da buradan kaldırayım bu. Çirkin gözüküyor ya. Tamam tamam. Tamam. Durun, size karışmıyorum. Tavuklarımızın keyfi böyle. Şöyle bir çalışma şeyi yaptık. Programı yaptık. Hele bu bizim yarkalara, yavrulara bakalım. Onu da göstereyim size, kapatayım. Vaktinizi çok almayayım. Bazı izleyen takipçilerim var. Allah razı olsun, sonuna kadar izliyorlar. Değerli vakitleri benim için önemlidir. Boş boş burada konuşup vaktini almayalım. Çünkü sevmişler muhabbetimizi, şeyimizi. Arkadaşlar bizim yarkalar böyle. Bunlar bayağı büyüdü. Şu horozumuz ötüyor, Adnan'ın oğlu. O da aynı. Aynı babasının yolundan. Bak. Bak bana nasıl yan bakıyor. Nasıl dikleniyor. Bak. Aynen. Bak.
Ötmeye başlamış. Böyle şurada bizim küçükler var. Onu küçükleri de oraya koymuşuz. Onlara ana kucağı biraz büyük yapmam lazım. 100 112 tane makineye attım. İnşallah biz 80 tane 90 tane alaydık iyiydi. Şu tahtalardan ana kucağı yapacağım. Onu da göstereceğim size. Yarın onu yapacağım. O yapınca size gösteririm. Neyse, Allah'a emanet olun. Güle güle.